Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimiz üçüncü sınıflarda matematikte Romen rakamları. Romen rakamlarını öğreneceğiz. Romen rakamları nedir? Roma İmparatorluğu'nun kullandığı bir sayma sistemidir. Roma İmparatorluğu kullanmış ve buna Romen rakamları adını vermişler. Peki bu Romen rakamları nerelerde kullanılıyor? Saatlerde kullanılıyor. Saatlerde görebilirsiniz. Tarihteki savaş isimlerinde kullanılır. Yine tarihteki hükümdar isimlerinde kullanılır. Ve kitaplardaki içindekiler kısmında görebilirsiniz. Evet, Romen rakamlarını öğrenmek için bir, beş ve on rakamlarının karşılığı olan sembolleri öğrenirsek birden yirmiye kadar olan Romen rakamlarını çok rahat yazabilir ve okuyabiliriz. bir, beş ve on rakamları bakın. Bir rakamının karşılığı bir gibi, yani tek çizgi. beş rakamının karşılığı V sembolü gibi, V gibi gösterilir beş. Ve on rakamının karşılığı bildiğimizin bildiğimiz çarpma işlemi, X çarpma işlemi şeklinde gösteriliyor. Evet, bu sembolleri bilirsek bu bir, bu beş ve bu da on. Bunları bildiğimiz takdirde Roman rakamlarını birden yirmiye kadar çok rahat okuyup yazabiliriz. Birkaç kuralı var. Biraz sonra onları da söyleyeceğim. Önce yazalım Roman rakamlarını. Evet, bir rakamı nasıl yazılır? Bir rakamı burada da zaten yazdı, göstermiş. Bir rakamı aynen tek çizgi bir şeklinde yazılır. iki. Bakın bu tek çizgimiz var. Yanına bir çizgi daha çizdiğimizde iki. İşte bu. Bu iki. üç de aynı şekilde yine hep bir artarak gidiyor. Dikkat edin. Bir artarak gidiyor. bir, iki, üç, bir artarak gidiyor. Evet. dörde gelip dörde gelmeden önce ben beşi yazmak istiyorum. Bakın zaten beş biliyoruz beş nasıl yazıldığını. Bu beş. Bakın kurallardan biri şu, burada söyleyebiliriz. Kurallardan biri sayının yazdığımız Roman rakamının soluna eğer bir sayı yazacaksak bir sayı yazdığımızda o sayıyı eksiltir, azaltır. Soluna yazdığımızda o sayıyı azaltır. Biz beşi biliyoruz V şeklinde yazıldığını. beş bu. Soluna yazdığımızda bir bir yazdığımızda sayıyı bir azaltacağı için dört olacaktır. Bakın bu beş. Soluna yazdığımızda sayıyı bir azaltacak, azaltacağı için dört rakamı ortaya çıkacaktır. Peki sağına yazarsak ne olur? Sağına yazarsak hep bir artarak gider. Soluna yazdığımızda bir azaltır. Ama sağına yazdığımızda bir artarak devam eder. Bakın altı yazacağım. altı yazmak için beşi bilmem gerekiyor. beş sağına yazdığımızda bir artacağı için bu altı.
Bakın yedi de aynı şekilde beşi yazıyorum. beş, yedi, yedi beşe göre iki fazla olduğu için bakın altı, yedi. Hep artı, artıyor. Sağına yazdığımızda arttırıyor sayıyı. Bakın bu beş rakamı yine yanına artarak altı, yedi ve sekiz. Sağına yazdığımızda sayıyı arttırıyor. Soluna yazdığımızda sayıyı azaltıyor. dokuz içinde dokuz yazmadan önce onu yazmam, yazmak istiyorum. dokuz, on neydi? Bildiğimiz çarpı işaretiydi. Bu on. Bu on işareti. Evet. Neydi demiştik? Bir sayının Romen rakamının soluna bir yazdığımızda o bir azaltır demiştik değil mi? bir azaltması dokuz demek. Evet, bu ondu. Sağına bir yazdığımızda dokuz rakamı oluşur. İşte dokuz rakamı bu. Soluna bir yazdığımızda bir azalttığı için dokuz rakamı oluşuyor. on bir bakın. on yazıyoruz. Zaten biri biliyoruz. on bir. on yazıyoruz. iki. Bakın ikiyi biliyoruz zaten. on iki. Yine on, üç yazacağız. on üç yazmak için de onu yazıyoruz. üçü biliyoruz zaten. üç çizgi on üç. Evet. Bundan sonrakiler zaten onu yazdıktan sonra birden dokuza kadar olan rakamların tekrar olduğu için on yazıyoruz. Evet. dört zaten biliyorduk nasıldı? beşin önüne bir çizgi koyduğumuzda bir azaltıyordu. on dört oluyordu. on beş zaten on ile beşin birleşimi on ve beşin birleşimi olduğu için on beş. Evet, bu on. Yanına da altı yazacağız. altı neydi? beşin sağına bir çizgi koyduğumuzda altı oluyordu. Evet. altı, on, yedi yazacağız. Bu on beş, on altı, on yedi. İki çizgi koyduğumuzda on yedi oluyordu. Evet, onu yazıyoruz. onu yazdık. sekiz yazacağız. Bakın sekiz neydi? beşin yanına üç çizgi. beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz, on sekiz oldu. Bakın yirmi yazmadan önce aynı şekilde önce bir yirmi yazayım. Bu on. Bir tane çarpı daha koyarsam yani iki tane on olur ve yirmi olur. Aynı şekilde e, bu on, dokuz da yazalım. on, dokuz. Evet. Romen rakamlarımız bu şekilde. Kurallarını gösterelim. Kurallarını gösterelim. Önemli kurallar, bilmemiz gereken kurallar. Romen rakamlarında sıfır yoktur. Evet, sıfır yoktur demiştik. Ee, ikinci kuralımız neydi? Ee, bir rakamının beş ve on sayısının soluna, soluna demiştik yazdığımızda bir kez, sağına en fazla üç kez yazılabilir demiştik. Bakın soluna bir kez yazılır, sağına da üç kez yazılabilir. Örnek mesela bakın sağına bu beş rakamı beşin yanına bir, bir kere yazabiliyoruz, altı oluşuyor. Evet, bu yedi rakamı bakın beş, altı ve yedi oluşuyor. Bakın bu yedi, beş rakamı altı, yedi ve sekiz oluştu. En fazla üç kere, dört kere yazamıyoruz. Bakın sayının e, sağına en fazla üç kere yazabiliyoruz. üç kez yazabiliyoruz. Bitti. Daha da yazamayız. Peki sağına da soluna da bir kere yazabiliyoruz. Bu beş rakamıydı. beş rakamı soluna bir kere yazabiliyoruz. Bakın bu da dört oluştu. Evet, bir rakamı beş ve on sayıların soluna gelirse sayıyı bir azaltır demiştik. bir azaltır. Sağına gelirse bir arttırır her daim demiştik. Bakın beş rakamını biliyoruz. beş rakamı. beş rakamının soluna gelirse bir azaltır demiştik. Bakın soluna. Soluna bir koyuyorum. Bu beş. Soluna bir koyuyorum. Bakın dört oluştu. Bakın soluna bir koydum, bir azalttım. Aynı şekilde on için de geçerli. Bu on olduğu için onun soluna bir koyuyorum. Bakın dokuz oluştu. Evet, sağına gelirse bir arttırır demiştik. Sağına gelirse bir arttırır. Bakın bu beş rakamı sağına bir koyuyorum, altı oluyor. Bu beş rakamı son, sağına iki tane koyduğumda yedi oluyor. Bu beş rakamı sağına üç tane koyduğumda sekiz oluyor. Sağına koyduğumda bir arttırıyor. Evet, bu şekilde devam ediyor. on için de aynı şekilde on yanına bir, iki ve üç koyduğumuzda da hep bir artarak gider. Bir rakamı da aynı şekildedir. Bakın bu bir rakamı tek çizgi. Şu baştaki bir yanına koyduğumuzda iki. Bakın bu bir yanına koyduğumuzda iki. Üçüncüyü de çizgiye koyduğumuzda üç rakamı oluşuyor. Evet. Dördüncü kural. bir ve on rakamları en fazla üç defa yan yana yazılabilir. En fazla üç defa. Bakın şu bir çizgisini ve onu en fazla üç defa yazabiliyoruz. Bakın en fazla üç oluşuyor. iki tane koyduğumuzda yirmi oluyordu. üç tane koyduğumuzda da otuz oluyordu. Yani sağına en fazla üç kere yazılabilir demiştik. Bu kuralları da bilelim. Daha sonra kendimiz oluşturalım sayıları. Bir rakamı nasıl oluşuyordu hatırlayalım. Evet, tek çizgi. Güzel. İki rakamı, evet, birin yanına bir çizgi daha çekiyor. iki oluşuyordu. Güzel. Üç rakamı, evet, ikinin yanına bir üçüncü çizgi çektiğimizde üç oluşuyordu. Dört nasıldı? Evet, beşin önüne sağına, şey pardon özür dilerim, soluna bir çizgi koyduğumuzda dört oluşuyordu. beşi biliyoruz.
altı, beşin sağına bir çizgi koyduğumuzda arttırıyordu. bir arttırıyordu, altı oldu. Peki iki çizgi koyarsam iki arttırır, yedi olur. Peki beşin yanına üç çizgi koyarsam üç arttırır, sekiz olur. dokuz neydi? onun bir eksiğiydi. Yani onu yazdıktan sonra önüne bir çizgi, yani soluna bir çizgi koyduğumda dokuz oluyor. Bir azaltıyordum. Soluna yazdığımız sayılar bir azaltıyordu. Bu dokuz. Evet, on biliyoruz zaten. on bir yazmak için de bunun aynı birden dokuza kalan olan rakamları onun arkasına yazıyoruz. onu yazıyoruz. Yanına bir koyuyoruz. onu yazıyoruz. Yanına ikiyi koyuyoruz. onu yazıyoruz. Yanına üçü koyuyoruz. onu yazıyoruz. Yanına dördü koyuyoruz. Burada öğrenmiştik. Evet, on yazıyoruz. Yanına beşi yazıyoruz. Evet, on yazıyoruz. Yanına altıyı yazıyoruz. Bakın, pardon, bu yok. Yanlış oldu. Bir tane koyuyoruz. Evet, on yazıyoruz. Yanına iki koyduğumuzda yedi oluyor. on, sekiz. Evet, on dokuz, onu yazıyoruz. Şimdi de dokuz yazıyoruz. Ve yirmi içinde iki tane çarpı koyduğumuzda yirmi sayısı oluşuyor. Evet, rakamlarla ilgili biraz toplama çıkarma işlemleri yapalım. Evet, bakın bu rakam kaç? Bu beştir değil mi? V şeklinde olan beşti. O zaman önüne geldiğinde, soluna geldiğinde azalttığı için bu dört oluyor. Evet, artı. Zaten bir, iki, üç olduğu için eşittir nedir? yedi. Peki biz yediyi Romen rakamı nasıl yazacağız? beşi yazıyorduk. altı, yedi. Evet. Devam edelim. Bu kaç? on. Evet, on. Artı bu rakam kaç? beş. Güzel. Bunlar zaten bilmemiz gereken iki rakamdan, üç rakamdan biriydi. İkisiydi. Devam edelim. Peki on ile beşi topladığımızda on beş olacak. Peki biz bunu Romen rakamını nasıl yazacağız? Önce on, yanına da beşi koyduk mu on beş oluşuyordu. Evet, devam edelim. Bakın on, bir değil mi? on, bir artı bu kaç? Bakın bu beşti. Önüne bir çizgi gelmiş soluna. bir azaltıyordu. Yani bu dört demektir. Yani on beş toplam Romen rakamıyla yine on beş oluşur. Evet, bakalım. on, beş, on var burada zaten, hemen görüyorum. on, bir de beş var. on beş oluşuyor. Artı iki rakamı var. Toplamı da on yedidir. Bakalım. Romen rakamını toplayalım.
on yedi yazacağım. on beş yazıyorum. Yanına iki çizgi çektiğimde yedi rakamı oluşuyordu. Evet, bakalım bu neydi? Bu beşti değil mi? V olan beşti. Yanına bir koyduğumda altı oluyordu. Evet, artı. Yine bu beşti. iki koyduğumda yedi oluyordu. Toplamı on üç. Evet, on üç nasıl yazıyorduk? on, bir, iki, üç, on üç oluşuyor. Evet, devam edelim. Bu sefer de çıkarma işlemi yapacağız. Evet. Bu rakam kaç? on. Bu da beş. Nedir? on beş. Eksi bu kaç? iki. Evet. on beşten iki çıkınca on üç. Romen rakamıyla yazalım. on üç yazalım. bir, iki, üç. Bakın iki tane onluk var burada değil mi? on, on. Yani nedir sayımız? yirmidir. Bakın bu beşti. Yanına bir koyduğumuzda arttırdığı için altı oluyordu. Hatırlayalım. Topladığım, çıkardığımızda da on dört rakam oluşuyor. onu yazdık. Yanına dördü koyacağız. Evet. Bu kaç? on. Bu kaç? dokuz. Bakın şurası on. Bu kaç? dokuz. Yani rakamımız kaç? on dokuz değil mi? on dokuz. Eksi üç eşittir on altı. Peki on altıyı nasıl yazacağız? onu yazıyoruz. altı yazmak için de beşi yazıyoruz. Yanına bir koyduğumuzda altı oluşuyor. Devam edelim. Bu kaçtı? on. Evet. Bu beş. Evet. ondan beş çıkarsa beş. Evet, zaten beş burada biliyoruz. Yazıyoruz. Evet, on. Bu kaç? on. Bu şuraya yazalım. on. Bu kaç? yedi. Doğru mu? Nedir sayımız? on yedi olur. Eksi beş yanına bir koymuşuz altı. Çıkarırsak on bir. O zaman on bir nasıl yazacağız? on. Yanına bir yazacağız. on bir. Evet, bir de büyüklük küçüklük olarak sıralama yaptırabilirler. Ee, bu konularda da büyük küçük ve eşiti. Neydi büyük küçük eşit, hemen hatırlayalım. Evet, bu büyük işaretiydi. Küçük ve eşittir. Bunları nereden biliyorduk? Hatırlayalım. Biz önlerine çizgi çektiğimizde şöyle varmış gibi düşündüğümüzde B sesi oluyor. Bakın bu büyük. Önlerine çizgi çektiğimizde varmış gibi bir çizgi çektiğimizde K sesi oluyor. Bu da küçük işareti. Karıştırmamak için bir yöntemdir sizin için. Devam edelim. Bu kaç rakamı? on değil mi? Evet, on. Bu beş. Güzel. on ve beş. Peki on beşe göre nedir? on büyüktür beş diyeceğiz değil mi? Büyük işareti koyuyoruz. Evet. Bu kaç?
Ondan bakın soluna bir tane koy, bir tane bir koymuş, yani azaltmış sayıyı soluna koyduğumuz bir çizgi azaltır. Bu nedir? dokuzdur. Güzel. Bu ne? on. Evet bakın on, bu da dokuz. Bir az, soluna bir koyduğumuzda azaltıyor. Peki dokuz ona göre nasıldır? dokuz küçüktür on değil mi? Küçüktür diyeceğiz. Evet, küçük işaretimizi koyuyoruz. Bu kaç? beş. Evet. beş. Bakın beş soluna bir çizgi koymuşuz. Soluna bir çizgi koyduğumuzda bir azaltır demiştik. dört demiştik değil mi? beş. beş dörde göre nedir? Büyüktür. beş büyüktür dörtten diyeceğiz. Evet, bakalım sayımızı okuyalım. Bu kaçtı? on. Bu altı. Evet, on altı sayımız güzel. on altı bu kaç? on beş. Evet, on beş sayımız var. Bunu yazmaya gerek yok. on beş. O zaman on altı on beşe göre nedir? Büyüktür değil mi? on altı büyüktür on beşten diyoruz. Evet, okuyalım. Bakın bu kaç? İki tane onluk var burada. yirmi. Bu on. Bu da ne? Onun önüne bir çizgi koymuş. Soluna bir azaltmış. Yani on dokuz. on dokuz yirmiye göre nedir? Küçüktür. on dokuz diyeceğiz. Küçüktür yirmiden. Evet. Romen rakamlarda bu kadar. Birkaç işlem yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.